Fatih Selim'le Ömer oyuncak kutusunu almışlar. Nereye götürüyorlar acaba? Kocaman bir oyuncak kutusu bulduk biz. Ömer'lere geldik çocuklar, bakın. Çok büyük bir oyuncak kutusu bu. Ömer'in oyuncaklarına bakın. İçinde ejderhalar falan var galiba. Bakayım. Aa, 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 çok oyuncak var çocuklar, bakar mısınız? İnanamıyorum Ömer. Bu oyuncakları nerede saklıyordun, hiç görmemişiz biz. Çok fazla oyuncak var burada. İnanamıyorum. Koltuğun altına da kaçtı. Ah, ışıklı top. Bizde de var ondan aynısından, biliyor musunuz? Sizin de mi vardı Ömer?
Şey buldum böylece.
Ay, örümcek, kocaman bir örümcek. Oy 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 oy. <laughs> Bakalım bakalım neler varmış burada. Ömer'in oyuncaklarını keşfetme günündeyiz. Bütün oyuncaklarıyla oynayacağız şimdi. Ben şuradan şimdi en güzel oyuncağı bulacağım size. Çocuklar bakın bakın. <gasps> Şuraya bakar mısınız? Ne kadar çok. Wow. Fatih Selim aç bakayım şöyle bir karıştır.
Ben ablayla.
Karıştır karıştır oyuncakları bir görelim.
Ben bunları buldum.
Ah, ne kadar değişik şey buldun Ömer. <laughs> Ne? Oyuncakların içine mi girdiniz? <laughs> Bir tane bebek var sanki orada. Ömer, senin de mi teknen vardı? Bakın Ömer'in teknesine. Havuza giderken mi alıyorsun sen bunu?
Baksana.
Ay çok güzel bir oyuncak. Bakayım başka ne var?
Bu bana.
Fatih Selim arabaları seçiyor şimdi içinden. Ömer de top oyuncağını bulmuş. Çok seviyor galiba onu. Bakın çocuklar. Bugün biz oyuncu Ömer'lere geldik.
Baksana.
Ay o da Rümeysa'nın bebeği mi yoksa burada mı kaldı? Ha? Onu yoksa sana Tuğba teyzem mi hediye etti? Ha? <laughs> Kime hediye etti sana onu?
Buldum.
Üzüm var, meyveler, sebzeler, arabalar, oyuncak.
Buba.
Şu ne? Bu ne?
Buba.
Bu ne? Bu ne? Oyuncak değil bu. Bu Ömer, Ömer bu kimin? Abinin mi yoksa? Yanlış bir şey gelmiş.
Bu buldum.
Bu da pizzaları pişirmek için değil mi teyzeciğim? Başka ne var?
Bu da doktora.
Ha, doktor. Doktor oyuncakları. Evet, dişçi setinin değil mi?
Ne? Evet.
Başka?
İpa, İpayı araba buldu.
Bu ne anne?
Nasıl buldum?
Bak arabaları seçiyor bile Fatih Selim, yardım etsene Ömer ona.
Ama Bak.
O ne arabası bakayım? <gasps> Mavi bir neydi?
Biz, biz de, biz de, biz de hepsini al.
Hot Wheels. Çok güzel. Ah, benim oğlumun bu kadar çok Hot Wheels'ı yok biliyor musunuz? Çok fazla oyuncağı yok benim oğlumun böyle Hot Wheels'lardan. Fatih Selim.
Kıskıtı.
Bir sürü araba buldun, gördün mü? İyi ki de gelmişiz. Yaşasın. Çok çok oyuncak alıyor. Bak bak, bir sürü oyuncakları topluyor Fatih Selim şimdi. Anneciğim, inanamıyorum sana, bu kadar çok oyuncağı gördüğümüze inanamıyoruz değil mi?
Aksana bu adayı yeniden kalmıştı.
Aa, civciv mi? Evet, çok güzel teyzem. Fatih Selim oyuncakları hala buraya ayırmaya devam ediyor. Sonra garaj mı yapacaksın anneciğim?
Bu, bu gene buldu.
Ömer, sen bunlarla neler yaptın neler kim bilir değil mi?
Bak
Ömer, senin videolarını izledim zaten, çok güzeldi.
bak bak buldu. Anne, anne biz, biz şunu al.
Heh. Bundan mı istiyorsun bunlardan?
Şundanı.
Dört tane daha araba istiyormuş Fatih Selim. Yerine koy.
Ben toprak buldum.
Tospik mı? <laughs> Ömer'in tospiki.
Bak. Şunu.
Tospik, tospik, canım arkadaşım.
Bak şunu. Şunu.
Bundan da istiyormuş Fatih Selim.
Şunu şunu şunu.
E burada oyna işte. Burada var.
Şunu şunu.
Tamam ama burada var. Burada istediğimiz zaman oynamaya gelebiliriz. Yenisini almamıza gerek yok.
Bizler. Şunu bunu.
Tamam.
Hepsini bana.
Hepsini oynayacağız bugün.
Bak bak hepsini.
Çok güzel oyuncaklar. Bir de balkondaki dolabın içi oyuncak doluymuş biliyor musunuz? Daha fazla oyuncak varmış. Ömer'in bir dolap dolusu oyuncağı varmış arkadaşlar. Şimdi onları da açacağız biraz sonra. Buradaki oyuncakları bir bitirelim oynamayı, toplayalım ondan sonra.
Evet.
İçeriden hepsini taşıdık geldik. Bakalım Fatih Selim başka neler buluyormuş. Başka neler buluyormuş benim oğlum bakalım. Nerf. Çok güzel bir Nerf.
Ne buldum?
O ne anne, o ne teyzeciğim? Balon şişirmek için. Senin doğum gününde balon mu şişirsek acaba? He?
Evet.
Harika olur değil mi?
Balık sisi. Bak.
<laughs>
Balık da parçası.
Evet. Çocuklar, Ömer'in doğum gününde çok güzel bir pasta almıştılar. Görmüş müydünüz onu? Nasıldı pastan Ömer? Neyliydi pastan? He? Pastası neyliydi Ömer'in? Unuttun mu yoksa?
Bu kısa.
Ne?
Harika.
Minecraft'lıymış. <laughs> Çok güzelmiş. Arkadaşlar şimdi Ömer'le Fatih Selim oynamaya devam edecekler. Sonra kim gelecek buraya biliyor musunuz? Yusuf gelecek. Yusuf geldiğinde de böyle kardeş kardeş Çok güzel oyunlar oynayacaklar. Ben sizin için video çekeceğim bugün. Bolca video çekeceğim. Onların hepsini izlemeyi sakın unutmayın, olur mu? Fatih Selim, Ömer, Yusuf, hepsi. Bir de Enes olsaydı, bir de Hamza olsaydı keşke. Yıldızlar da var. Keşke Enes abin de olsaydı, değil mi anneciğim? Onlar da olmalıydı. Keşke olsaydı ama yok. Evet çocuklar, işte böyle oyuncaklarımız çok keyifli. Hepinizi seviyoruz. Sevgiler gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay yapın bakayım bana. Bay bay çocuklar.